Birazdan tam olarak atacak. Liste şeyi olacak. Bu şekilde atacak. Buradan bakın tekrardan. Arada listede adınız var mı? Yok mu? E, o şekilde. Hmm, gibi gibi. Aa, neyse chat, bugünlük yayını kısa tutacağım. Cidden moralim yerinde değil. Ee, gerçekten bazı şeyler e, çok tilt etmeye başladı. Bu da yayını böyle bitireceğimiz bir olay olur. Gerçekten uzun bir yayın yapmak isterdim. Çok fazla şey yapmak isterdim. Ama yani tilt eden insanlardan dolayı daha fazla yapamayacağım. Cidden bugün neler gördüm. Arkadaşım olmasına rağmen, e, mod olmasına rağmen insanların yanlış anlayacağı şekilde espri yapıp, ironi yapıp ondan sonra insanları yanlış yönlendirme yapan arkadaşım chat'e yazıyor. Bir de mod. Bu yani. Böyle birini gördüm arkadaşım olarak. Ondan sonra gitti, yapamadığım şeyde millet yalan söylemeye başladı.